Herkese merhaba. Bu videoda size sunumlarınızı nasıl daha hızlı bir şekilde tasarımlarını değiştirebilirsiniz onu göstermeye çalışacağım. Örneğin böyle bir sunum hazırladınız ve tasarımlarınızı hızlı bir şekilde değiştirmek istiyorsunuz. Microsoft 365'te çalışıyor bu özellik. Önceki sürümlerde bu çalışmıyor. Yani 2016'da, 2010'da ve önceki sürümlerinde bu özellik yok. Giriş bölümünden tasarımcıya tıkladığınızda arkadaşlar o an üzerinde olduğunuz slaytta otomatik bir şekilde bazı öneriler sunuyor size ve siz buradan en çok beğendiğinizi seçiyorsunuz. Örneğin şunu seçerseniz tasarımınız böyle olmuş olur. İkincisinde mesela böyle bir şey yapabilirsiniz. Ya da bir daha tıkladığınızda daha beğendiğiniz bir şey varsa onu kullanabilirsiniz. İsterseniz şuradaki şekilleri de değiştirebilirsiniz. Buradaki simgeleri de seçip eğer uygun değilse buradan tekrar ekleyebilirsiniz kendinize uygun bir şekilde ve böylece sunumlarınızı hızlı bir şekilde uğraşmadan değiştirebilirsiniz. Görsel anlamda güzel bir hale getirebilirsiniz.